Hangi şapkayı koyalım bunun üzerine?
Şimdi bence kırmızı şapkayı koyalım. Sarı koyarsak belli olmaz çünkü.
Çirkin mi olacak sana? İyi.
Evet, çirkin mi olacak acaba? Kırmızıyı koyduk.
Tamam, çirkin oldu. Bunu
Sarıyı koyduğun zaman ama belli olmuyor ki sarı şapka olup olmadığı. Hani ikisi de sarı ya. Bu hangi renk?
yeşil.
Aferin.
Hayır baba, saymayacağız.
Ha, renkleri saymak istemiyor musun?
Evet.
Tamam, pardon oğlum.
Ben bu yeşil iyi geldi mi? Son bir şapkamız kaldı mı kaldı? Beğenecek misin? Bunu beğenecek misin? Beğendin mi? Şunu beğendin mi? Ha?
Beğendin mi oğlum?
Ama biraz kaba geliyor. Bu komik oluyor mu? Bu güzel oldu mu? Ha?
Evet, harika oldu oğlum.
Tamam o zaman bir kes, bir şey seç malzemelerden, hay keselim şu ta tabelayı. Arabayı keselim mi? Kesiyor gibi yapalım mı arabaları? He?
Yapalım oğlum.
Hadi önce bu kamyonu kes keselim.
Evet, elektrikli testerelerimizi alalım, kamyonumuzu keselim.
Kes. Tekerleğini kes.
Tekerleğini kes.
Su kamyonunu kes.
Su kamyonunu kes.
Arkasını kes.
Arkasını kes.
Şimdi onların süresi doldu.
Şimdi,
Tamam.
tamam.
Şimdi bunlardan altın tamam.
Şimdi
Bunlar çok az.
tamam. Tamam, ben de tamir edeyim.
Hayır, buna gir bir daha bir daha.
Yanlış şey mi yapmışım ben?
Evet.
Aa, tamam.
Tamam.
Tamam, al.
Bunların süresi az açık. Şimdi kürek. Kürek.
Ver bakalım, bana da kürek ver bir tane.
Kürek şurada. Ay, bir dakika sen karıştırıyorsun.
Neredeymiş kürek?
Nerede?
Burada.
Tamam.
Şurada.
Baba bak, bununla derse gidebiliriz. Çünkü kumlar böyle alır.
Evet, bunları kaybetme, denize de götürelim bunları. Bayağı büyük çünkü bunlar.
Bu, bu kovayı da alalım.
Denizde bayağı bir kum alabilirsin.